Herkese merhaba. Bu bölümde ben konuşuyorum, Çiğdem soruyor. Ben çok horluyor muyum?
Çok yorulduğunda, zor bir gün geçirmişsen, evet.
Benim horlamamı kesmek için
Mesela normal şartlarda beni böyle kaldırıp uyandırsan ben bir daha uykuya dalamam.
şöyle yapıyordu bak.
Hafif uyarılar veriyordum.
İyi de ben kardeşim tilki uykusundayım.
Sağa dön, sola dön, biraz küçük.
Ulan bir uyanıyorum deprem oluyor zannediyorum. İnsan kocasını sevgiyle, yani yumuşak bir temasla, kocacığım yan dön.
Bir kere değil, birkaç kere.
Yan. Ama bu nedir kardeşim böyle? Bu nedir yani? Horlama sosyal bir hastalık.
Uykuyu bölen, bozan çok önemli bir durum horlama yani. Hem nefes alma sesi olarak hem de bazen apneye girdiği zaman da aman bir şey oldu, bir şey olacak endişesine giriyor insanlar.
Ne demek uyku apnesi? Uykuda nefesinin durması demek.
Ağız açık kaldığı zaman hastanın mide çalıştığı için büyüme hormonu sekresyonu düşüyormuş.
Özellikle gündüzleri uzun yol şoförleri, tır şoförleri, kamyon şoförleri, otobüs şoförleri, evet bunlar çok önemli.
Trafik açısından çok önemli.
Çünkü evet, burun ameliyatı eşittir horlama düzelir değildir.
Bize de yansıyor sonuçta. Bazen de böyle daha basit şeyler takıyorlar işte burunlarının açısını değiştirmek için.
Katıl test deniyor zaten. Burnunuz daha da rahatlar.
Ameliyat oldukları zaman işte bu dil kökü işte senin anlattığın şekilde ne kadar sürede iyileşiyor bu hastalar?
Tükürük salgısı var, yutma refleksi var, beslenmen gerekiyor.
Yani yutarken ağrı acı olma şansı var.
Dolayısıyla ciddi bir haftalık bir süreç var.
Oksijen çok önemli. Sonuçta yakıtımız her türlü. İşte osteoporozla ilgili bile iyi oksijenlenmediği zaman işte bu uyku apnesinde bile osteoporozun daha çok olduğu gösterilmiş
Uyku apnesi varsa hastanın genelde fibromiyaljisi oluyor. Kas ağrısı, eklem ağrısı oluyor. Huzursuz ayak hareketi oluyor.
oluyor.
Koroner kalp hastası olma riski artıyor.
Tabii ki daha fazla.
Tansiyon hastalarının tansiyonla ilgili sıkıntıları artıyor. Uyku apnesi, horlama ile ilgili sorularınızı bana sorunuz. Çiğdem Hanım'a da öyle selam verin.
<laughs>